Sinan. Abi. Ya sen beni, çalışanlarını, şu mekanı böyle kaderine terk etmedin ya. Gitti şu işi aldın ya, sen var ya, sen çok büyük adamsın lan. Çok büyük adamsın vallahi billahi.
Ağlamayacaksın değil mi Bülent?
Ya böyle bir içimden içimden geliyordu, çok zor tutuyorum kendimi. Abi ben kendi aptallığım yüzünden sana zarar verdim. Sen dostunu kapının önüne koymadın ya oğlum, sen çok büyük adamsın lan.
Oğlum dur Bülent dur lan.
Kardeşim benim ya. Bak erkek adam sevincini de üzüntüsünü de korkmadan gösterir abi, tamam mı?
Tamam tamam bir şey demedim ya.
De deme zaten, ne diyeceksin abi? Ben alışverişe gidiyorum. Hadi, hadi abi.
Tamam Bülent. Hadi Bülent.